Yeni bir videodan herkese merhaba. Daha önce belirttiğim gibi 5085 M'in bugün boğulma sorununu anlatacağım. Aldığımızda nelerle karşılaştığımızı anlatacağım size. Veya da 5085 M'den önce aldığımız traktörden biraz bahsedeceğim. John Deere. Arkadaşlar biz John Deere'yi 2012'de aldık. 5095M aldık. Onunla beraber pamuk toplama makinesi ikili var. Traktörün arkasındaki pamuk toplama makinesiyle beraber aldık. Her ikisini sıfır. Ondan önce de bizim TD85 vardı. Onun peşinat olarak verdik. Her ikisinin peşinatını verdik ve her ikisini aldık o zaman. 2012'de sıfır. 2012'de sıfır aldık. Biz John Deere'sini 5095M aldık. Aldıktan sonra direkt pamuk zamanı olduğu için direkt pamuk toplama makinesinin arkasındayız. Son gaz çalıştığı için pek fark etmedik. Traktör çok güzeldi o zaman. Pamuk toplama makinesiyle pamuklarımızı topladık. Pamuk bittikten sonra nelerle karşılaştık 5095M ile. Sonra tarla kaldırmamız gerekiyordu. Tarla kaldırdık. Ve normal pullukla da değil, yani normal kazaya, kültivatörle tarla kaldırıyorduk. Traktör bayılıyor, boğuluyor. Ne yaptık, ne ettikse boğuluyor. Servisi çağırdık, ya bu traktör patinaj çekmiyor ama traktör boğuluyor. Sebebi ne? Onlar da geldi işte birkaç ayar verdik dediler, falan filan falan fistan dediler. Birkaç şey yaptılar. Traktör gene olmadı. Ne yaptık ne ettikse çare bulamadık. Birkaç kere servisi çağırdık. En sonunda artık mesela baktık traktör, çünkü bir iş yaptığın zaman sürekli boğuluyor. Allah'ım bu ne? Ya traktör çok güzel. Traktör patinaj çekmiyor. Traktör güzel bir traktör ama boğuluyor. Boğulmaktan dolayı traktörden mesela böyle artık soğuduk. Peki pek o zaman da mesela 5000 serisi ve 6000 serisi o zaman da mesela bilmiyorduk mesela. 6 mesela 6 serisi Alman, 5 serisi Amerika, biz onları bilmiyorduk tabii ki. Sonra işte ne yaptıksa çare bulamadık. En son servisle gene irtibata geçtik. İşte baktık olmuyor. En iyisi en sonunda satmaya karar verdik 5095 M'yi. Ve 5095 M'yi satarken onlar dedi işte 6000 serisi var. 6000 serisi öyle değil. Yok biz dedik John Deere'yi almıyoruz. Biz bilmiyorduk tabii ki 5000 serisi ve biz John Deere dediği zaman hepsini bir tutuyorduk. Hepsi birdir. Şu an bazı arkadaşlar gibi bazı arkadaşlar da bilmiyorlar. Şu an bütün John Deere'leri bir tutuyorlar. Bir değil. Biraz sıralamayı yapayım arkadaşlar. Tekrar konumuza dönelim.
Arkadaşlar 5M serisi Amerikan. 6M Alman. 6R Alman. Alman serisi. 5 eski tiplerde var. Premium tipi değil de yani normal eski tip var. 5R serisi var. 5R Alman. 5E Hindistan. Hindistan üretimi. Hindistan'da üretiliyor bu traktör. Meksika var. John Deere'in Meksika D serisi yanlış olmasın. O da var. Bak John Deere'de hiçbirisi aynı değil arkadaşlar. Renkleri ve isimleri aynı olabilir ama içindeki motora tut, lastiğe kadar, janta kadar ve kaliteye kadar hiçbir şey aynı değildir. Konumuza dönelim. Satmaya karar verdik. O zamanlar işte dediler ki bize getirin. Size 6000 serisi vardı. O tane bir tane 6115 şu an bizde olan 6115M vardı. Dedi bir tane 6115M var. Size verelim onu, yani geri alalım. Biz yok dedik, John Deere'yi almayacağız. Başka marka bakacağız. Yok falan filan. En sonunda ne yaptılarsa işte bizi ikna ettiler. Almaya karar verdik ve 6115M'yi aldık. Ki iyi ki de aldık onu o zaman. 6115M'yi aldık. 6115'ten sonra bizim diğer traktörümüz de 70'e 56 Fiat. 70'e 56 siyah kafa bizde vardı. Bize çok anımız var bizim o traktörle. Traktörüm 70'e 56 bizde çok kaldı. Sonra işte pamuk yerlerini sürdüğümüz için 5095M'yi de sattık. O zaman 6115'i aldıktan sonra bizim iki traktörümüz gene vardı. 70'e 56 Fiat ve 6115 vardı. Artık yani 70'e 56 bizim işlerimizi yapamıyordu. Yani bizim iş şartlarımıza göre çok ağırdı, yapamıyordu. O yüzden tekrar bir çift çeker traktör almayı düşündük ve onu satmaya karar verdik. Sonra işte o arada birkaç süre dedi bize haber gönderdiler. Dedi işte biz 5 serilerin sıkıntılarını bulduk. Biz bayılma sorununu bulduk. İşte biz ne dediler, bayılma sorunu nedir, şöyledir, böyledir. Traktör Türkiye standartlarında Euro 3'ü kabul ettikleri için mesela Türkiye örnek diyelim. Türkiye Euro 2'yi kabul etmiyor, Euro 3'ü kabul ediyor. Kabul ettiği için traktör de Euro 3'ü kaldıramıyor, Euro 2'yi kaldırıyor. Mesela traktör o yüzden boğuluyor. Esantrik dişlisi değişiyor ve traktör canavar oluyor. Bize dediler. Tabii ki biz biraz aslında biraz tereddüt ettik gene. Gidip gördük, onlarda bir tane 5085M vardı ikinci el, dedi satıyoruz. Tabii şu an Diyarbakır bayisinin kendi, onların da kendi tarlaları var. Tarla ekiyorlardı.
Almaya karar verdik, gittik oraya. İşte traktörü gördük, çekişini mesela performansını gördük. Vallahi bizim 5095 sattığımız 5095 ve bu 5085 aynı değil. Yani orada çok fark ettik. Sonra almaya işte o ikinci eli satıyorlardı. Almaya karar verdik. Aldık. 5085M o zaman ikinci el aldık. Onu bir yaklaşık bir yıl kullandık. Onu da sattık. Bir sıfır almaya karar verdik. Dedik ki sıfır alacağız. İşte bize uyguna geldiği için bir tane sıfır vardı. Bu işte şu an bizim bu traktör. 5085 M'yi verdik. Almaya karar verdik. Ve 5085 M'yi aldığımızda o ikinci el traktörü 70-56 fiyatı verdik. 5085 M'yi aldık. Cedirdik, denedik. Yani traktör bayağı değişmiş. Biz nasıl yaptınız? Nasıl sorunu çözdünüz? Bu sorunu da Diyarbakır bayisi çözdü yani. Bunu çok kişi şikayetçiydi bu durumdan. Diyarbakır bayisi bunu buldu. Hatta mühendisler gelip burada mesela çok çünkü çok e-mail gidiyor ya onlara da. Gelip buradan siz nasıl buldunuz? İşte eksantrik dişlisini Euro 3'ten Euro 2'ye çevirdik. Traktör canavar oldu. Traktör boğulma sorunu kalkıyor. İşte arkadaşlar bizim nelerle karşılaştığımızı az önce anlattığım gibi traktörünüz Euro 3 ise ve siz de bu sorunu yaşıyorsanız eksantrik dişlisini değiştirdiğiniz zaman bu sorun ortadan kalkıyor. Traktör tabii ki eksantrik dişlisi nedir ve nerededir ve nasıl bir şeydir size göstermek istiyorum. Eksantrik dişlisi burada arkadaşlar, şu an bu motorun ön kapağı var. Bu sadece bu ön kapak açılıyor. Ön kapak sadece ön kapak böyle kapak tek açılıyor. Ve eksantrik dişli mil diyelim, mil. O mili çıkarıyorlar. O mili çıkarıyorlar. Euro 2 takıyorlar. Traktör ve kapağı kapatıyorlar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Böyle. Euro 2 taktıktan sonra traktör değişiyor. Boğulma sorunu ortadan kalkıyor. Tabii ki bunları da şey için mesela böyle söyleyeyim. Bu sorun da sadece 5085 ve 5095 M'lerde var. Common Rail olduğu için o sorun 5105 M'de yok o sorun. Sadece bu iki seride var. 5085 ve 5095 M'de var bu sorun. Sorunu çözmek için söylediğim gibi eksantrik milini değiştirdiğin zaman sorun ortadan kalkıyor. Bunu da Türkiye standartlarında Euro 3'ü kabul ettikleri için, Euro 3'ü, Euro 2'yi kabul etmedikleri için bu sorun işte oluşuyor. Yoksa bu sorun da ulaşmaz yani. Biz aldığımızda böyle işte böyle sorunlarla karşılaştık. Ve sonra aldık. İkinci el 5085 M'yi onu da aldık. Bir yıl, yaklaşık bir yıl kullandık. Onu satıp bunu sıfır 2016 model. Bunu sıfır aldık.
Ve o zamandan beri, 2016'dan beridir şu an bizde 4, yaklaşık 8 yıldır, bu da 8 yıldır bizdedir yani. O şu an 2024'teyiz, 8 yıldır, evet 8. yıla girdi bizdedir. Yani şu an biz traktörümüzden çok memnunuz. Yani biz bunu anlatmamın sebebi çoğu arkadaşlar bazen yorum da yapıyorlar. Bize yani bizimki böyle gitmiyor, sizinki niye böyle gidiyor? Mesela güzel bayağı çekiyor, güzel gidiyor diyorlar. Eminim ki böyle onlar da böyle bu sorunla karşılaşıyorlar. Yani bu sorunun gidermesi için bu videoyu çektim, sizlerle paylaştım. Tabii ki bilen arkadaşlar zaten, yapan arkadaşlar zaten yaparlar. Bilmeyen arkadaşlar için de bir bilgilendirme olsun. Size en yakın bayiye başvurup bu sorunu giderebilirsiniz yani. İşte biz sıfır aldığımızda dedi 100 saat çalıştırın. 100 saat böyle sıfır olarak 100 saat çalıştırdık. Euro 3'le, o esantrikle 100 saat onunla idare ettik, çalıştırdık. 100 saatten sonra gidip esantrik dişisini değiştirip Euro 3, Euro 3'ten Euro 2'ye çevirdik. Traktör bambaşka bir traktör oldu. Pamuk toplama makinemizi de 5 yıl, evet 5 yıl kullandık. 5 yıldan sonra pamuk toplama makinesini sattık ikili. Traktör arkasındaki John Deere pamuk toplama makinesini sattık. Keşke satmasaydık. Şu an çok pişman olduk sattığımızda da. Bizim ikili toplama makinemizden de olduk. O da gitti. Onu da sattık. Şu an normal biçer döverle bizim fabrika, konuştuğumuz fabrikayla, samimi olduğumuz fabrikalarla şu an pamuklarımızı topluyoruz. Onların biçer döverleriyle topluyoruz. Bu bilgilendirme videosunun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.